Adamın biri Hazreti İsa'ya arkadaş olur. Ona der ki, senin yanında sana yoldaş olabilir miyim? Hazreti İsa bu teklifi kabul eder. Yola koyulurlar. Bir nehrin kenarına varınca yemek molası için dururlar. Yanlarında da yol azığı üç çörek bulunmakta. İkisini yerler, biri kalır. Bu arada Hazreti İsa nehre varıp su içmek üzere kalkar. Su içip dönünce çöreği bulamaz. Adama sorar. Çöreği kim aldı? Adam bilmiyorum der. Hazreti İsa susar. Arkadaşıyla birlikte tekrar yola koyulurlar. Yolda iki yavrulu bir geyik görürler. Hazreti İsa yavrulardan birini yanına çağırır. Yavru Hazreti İsa'nın daveti üzerine yanına gelir. Hazreti İsa onu keser. Etinin bir kısmını kızartarak yerler. Yemekten sonra Hazreti İsa geyik yavrusunun kalıntılarına Allah'ın izniyle canlan ve kalk der. Yavru derhal canlanır. Oradan uzaklaşır. Bu olay üzerine Hazreti İsa yoldaşına ona der ki sana az önceki mucizeyi gösteren Allah için soruyorum. Çöreği kim aldı? Adam yine bilmiyorum der. Hazreti İsa yine susar, yola devam ederler. Bir müddet sonra bir nehrin yanına varırlar. Hazreti İsa adamın elinden tutarak su üstünde yürürler, karşıya geçerler. Nehri aştıklarında Hazreti İsa der ki, bak, az önceki mucizeyi sana gösteren Allah hakkı için soruyorum. Üçüncü çörek nerede? Adam yine bilmiyorum der. Bir müddet sonra bir çöle varırlar. Otururlar. Hazreti İsa bir yere kum, Ve toprak yağar. Meydana gelen yığına Allah'ın izniyle altın ol der. Yığın altına döner. Hazreti İsa yığını üçe böler. Der ki, üçte biri benim, üçte biri senin, üçte biri de çöreği alanın. Böyle deyince adam atılır. Çöreği alan bendim. Bunun üzerine Hazreti İsa, altının hepsi senin olsun. Yolumuz buraya kadardı der. Ve adam altının başında dururken oradan ayrılır. Bir süre sonra adamın yanına iki kişi gelir. İki yolcu. Gelenler kendisini öldürüp altını almak isterler. Adam der ki beni öldürmeyin, elinizi kana bulamayın. Üçe bölüşelim. Ama şimdi biriniz şehre varıp yiyecek bir şey alsın. Adamların işine gelir. Birini şehre gönderirler. Şehre giden adam yolda giderken der ki ya niye altını onlarla bölüşeyim? Şu yiyeceğe zehir katayım, ölsünler, altının hepsi bana kalsın. Dediği gibi yapar. Yiyeceğe zehir katar. Tabi altının yanında kalanlar da derler ki ya altını üçe değil ikiye bölmüş oluruz, gelince onu öldürelim. Şeytan adam dönünce onu öldürürler fakat yiyecekteki zehirden haberleri yok, yerler, onlar da ölürler. Böylece altın çöl ortasında her üçünün ölüsünün yanı başında sahipsiz kalır. Nice sonra Hazreti İsa'nın yolu bu yere düşer. Bu vahim durumu görünce yanındakilere der ki, işte dünya dediğiniz budur. Akıllı olan ondan sakınır.